Evet herkese merhaba ve bugün yeni kanalından Atahan İzgi'nin ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videomuz Surgeon Simulator. Oley! Ben birkaç görev önceden yapmıştım da bakmak için oyunu. Süper bir şey oyunu. İşte birkaç görev. Ambulansla ambulans yapamıyorum. Başlayalım hadi. İlk bu olsun. Kalp ameliyatı. Şimdi hazır mısın? Tamam. Şöyle okey. Şimdi e, benim özel kesme yöntemlerim var. Hop.
Yeni Çevresi küçük, etkisi büyük. Tiffany Halı. Eğlenceli halı. Nemlendirme sistemiyle başınızı ağrıtmadan ısıtıcı. Kum porselenem. Tiffany Genç halı.
Ben ilk önce bir şöyle orta tarafları açıyorum. Sonra genişletiyorum.
En Style on sekizde davet ediyor. Bu muhteşem geceye katılmak için ayrıntılar Facebook'ta. Tiffany Halı.
Çekmeyi düşündüğüm birkaç daha seri var.
Sağlam basacağım.
Ha tek oyun değil ya. Değişik değişik şeyler de yapacağım tabii.
Sağlam gideceğim bu hayatta. Sağlam basacağım baba hayatta. Sağlam gideceğim baba hayatta. Sağlam sağlam.
Ha ilk yap yapmayı düşündüğüm seri G T A Vice City.
Tiffany
Düşünüyorum ya.
Romantik.
Evet ya, G T A Vice City yapsam bir tane hiç fena olmaz. Gerçekten. Ama evet evet G T A Vice City yapacağım.
Kimlik numaranızı yazın, seksen dört kırk dörte yollayın. Bugün alın, isterseniz iki bin on dörtte ödemeye başlayın. Odeabank'tan nakit hazır. Evini çok sevenleri Koçtaş'a bekliyoruz. Muhteşem ikili Performance Power yankı kulaklar ve akülü vidalama kırk dokuz lira yerine Koçtaş'ta sadece otuz dokuz lira.
Sakın iğne yapma bana, ağzını yüzünü. Dövmedi. Anam.
Kan fışkırıyor ve kan kaybı yok. Anam aşağı düştü lan. İyi hadi artık. Televizyon açık olabilir. Hiç kusura bakmayın. Oley! Anam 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 sakın sakın Allah korusun. Pankreas fırlattı kendini. Ne pankreası lan bu? E, abuk subuk bir organ bu, bilmiyorum. Enerji yakıyormuşum. Bol bol enerji yakıyor.
Samsung Galaxy S dört cep telefonu
Bana biraz neşter lazım.
sadece bin altı yüz kırk dokuz lira. yirmi dört yirmi yedi Ekim tarihleri arasında.
Bak gördüm ondan.
Doğum gününe özel fiyatları sakın kaçırmayın. MediaMarkt, bakmadan almam.
Evet, çok süper bir tutuşum var.
Beren Saat bu hafta vizyona giren filmi öncesi Hürriyet Pazar'a konuştu. Her şeyi ve yaşadığım hayatı kendim seçtim. Mutsuz olduğum hiçbir yerde durmuyor. Herkesin konuştuğu adam Mustafa Sarıgül, Ayşe Arman'a konuştu. Aday olacak mı? Fethullah Gülen hakkında ne düşünüyor? Belediye başkanlığından sonra başbakanlığa da talip mi? Yarın Hürriyet Pazar'da.
Anam keşke atmayaydım işte.
Sahanın her yerinde basacağız. Basar basmaz öldüreceğiz. Malatya'da lastiğini istemiş. Siz de bir Peugeot yetkili servisine gelin, özel fırsatlarla telefona tam takım full bakım bilin.
Kalbin söküldüğünü anlamak için şeye bakın arkadaşlar. Kalp hareket ediyorsa evet e, şey demektir.
Pürüzsüz, doğal ve kusursuz. Hem de gün boyu.
Yaşıyor demektir.
Affinitone yirmi dört saat fondöten. Sadece Maybelline New York'ta.
Ana. Bir tane git. Ha, üç tane indirmiş.
Mercedes-Benz Fashion Week İstanbul resmi makyaj sponsoru.
Şuradan da biraz da şuradan böyle kanırttık. Kanırt oradan şuradan. Ah kanıyor. Anam. Evet kalbi de kestik. Galiba ilk ama anam beş dakika olmuş ben burada. Anam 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 sakın bakta kalma, bakta kalanın canı çıksın. Bölümün adı Bugda Kalanın. Anam kafa soktum lan. Bölümün adı Bugda Kalanın canı çıksın.
Evet. Ceylin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.